Sayın Gündoğdu.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yurdumuzun zor bir dönemden geçtiği Kurtuluş Savaşı yıllarında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün talimatıyla kurularak milletimizin kahramanlık destanını tüm dünyaya ulaştırmayı hedeflemiş olan, aradan geçen seneler boyunca da bu misyonu kaybetmeden çalışmalarını sürdüren Anadolu Ajansı bugün 96 yaşında. 45 ülkede 1500'e yakın abonesi, 35 ülkede ofisi ve 86 ülkede temsilcisi bulunan ulusal ve uluslararası arenada hızlı ve güvenilir haberlerin adresi olan Anadolu Ajansı üst üste gerçekleştirdiği atılımlarla dünyanın gözde haber ajansları arasında ismini yazdırmıştır. Anadolu Ajansı'nın bugünlere gelmesinde emeği olan kıymetli genel müdürlerin şahsında ve şu anki genel müdürümüz Şenol Kazancı'nın şahsında tüm ajans çalışanlarını tebrik eder. Bu güzide kurumun 96 yaşının yıl dönümünü kutlarım.
Sayın Nurlu.